Çiçek. Hadi sizi oyun parkına götüreyim. Ah! Aa, kardan adam nerede? Nerede? Aa! Yok, nerede bu kız? Erkek.
Zümra, ne arıyorsun? Ne arıyorsun kızım?
Ee, kardan adamım anne.
Kardan adamın mı yok? Nereye gitmiş?
Ee, buldum. Ee, kardan adam nerede? Ben bilmiyorum anne.
Çiçek, sen bilmiyor musun kardan adam nerede?
Nerede? Bilmiyorum. Hadi. Ay.
Hadi bulalım o zaman.
Buradaymış.
Neredeymiş Zümra?
Nerede seni? Nerede saklanıyordun?
Senden kaçmış herhalde.
Evet.